Sevgili dördüncü sınıflar, hepinize merhaba. Nasılsınız? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Sizlerle video derslerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son sizinle yeni ünitemiz olan İslam Dini ve Temizlik ünitesine başlamıştık. Konularımızın ilkini işlemiştik. Ee, daha doğrusu din ve temizlik ünitesine başlamıştık. İlk konumuz İslam dini ve temizlikti. Temizlikten bahsetmiştik. Allah çok temizlenenleri sever ayetini söylemiştik. Temizliğin bizim dinimizde emredildiğini söylemiştik. Ee, temizliği ikiye ayırmıştık. Maddi temizlik ve manevi temizlik. Maddi temizlik neydi? Ee, görünen kirlerden arınmak. Mesela ağız temizliği, beden temizliği, elbise temizliği, okul, çevre temizliği ya da odamızın temizliği, elimizin temizliği, tırnak temizliği, saç temizliğiydi. Ee, bunları söylemiştik. Mesela abdest almak e, neye giriyordu? Maddi temizliğe giriyordu. Bize bizim manevi temizliğimiz vardı. Neydi bu? Kalbimizin e, kötü şeylerden uzak olması, e, güzel bir hayat yaşamamız, ahlakımızın güzel olması, yalan konuşmamamız, adaletli olmamız, güvenilen bir insan olmamız, bunlar da neydi? Manevi temizlikti. Maddi temizlik daha çok görünen kirlerden arınmakken manevi temizlik insanın içinin temizlenmesiydi. Temizliğin İslam dininde çok önemli bir yeri olduğunu söylemiştik. Şimdi şuradan doğru yanlışlar yapalım sizin için. Büyütelim. Şöyle güzelce görün. Bir daha büyüteyim. Evet, kalemimizi alalım. Temizlik bütün dinlerde emredilen evrensel bir değerdir. Doğru mu? Evet, doğru. Ee, öncelikle temiz olmamız emrediliyor. Peygamberimize inen ikinci vahiy elbisesini temiz tutmasıyla ilgilidir. Doğru mu? Evet, doğru. Ama bunu söylemediniz diyor olabilirsiniz. E, zaten bunları şu an e, tekrar yaparak öğreniyoruz. Peygamber Efendimiz'e ikinci inen emir, yani Allah tarafından gönderilen ikinci mesaj, onun elbisesini temiz tutmasıyla ilgili. Yani bakın, dinimizin ilk emri okumayla, ilimle, eğitimle ilgili. İkinci emri de temizlikle ilgili. Ne kadar güzel değil mi? Temizlik ile sağlık arasında sıkı bir ilişki vardır. Evet, doğru mu? Doğru. Zaten hepiniz e, şu an içinde yaşadığı olduğumuz pandemiden e, bunu çok iyi biliyorsunuz. E, ne, ne diyoruz sürekli olarak? Ellerimizi en az yirmi saniye, e, otuz saniye su ve sabunla temizlemek e, bizim için e, ne sağlıyor? Biraz daha koronavirüsten kurtulmamızı sağlıyor değil mi? Ellerimizin temiz olması oldukça önemli. Temizlik sadece beden, elbise ve çevre temizliği ile sınırlı bir kavramdır. Bunu doğru kabul edebilir miyiz çocuklar? Hayır, bunu doğru kabul edemeyiz. Neden? Bir de bizim neyimiz vardı? Bakın şurada gözüküyor. Manevi temizliğimiz. Kalbimizin de temiz olması önemliydi. Evet. Boşlukları tamamlayalım. Şöyle büyüteyim biraz. Nedense göremiyormuşsunuz gibi hissediyorum.
Günlük hayatta kullandığımız nokta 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 yattığı yerden belli olur sözü temizliğin önemini anlatır. Ne yattığı yerden belli olur çocuklar? Şöyle yazayım sizin için. Aslan yattığı yerden belli olur. Evet. Temizlik nokta nokta ve manevi olmak üzere iki kısma ayrılır. Baş harfini ben veriyorum. Siz tahmin edin. Şurada da iki tane D vardı. Ne olacaktı? Maddi ve manevi olmak üzere ikiye ayrılır. Doğru. Bravo. Ağız, diş, beden, elbise, okul ve çevre temizliği nokta nokta temizlik kapsamındadır. Ne temizlik? Bunlar görünen kirlerden temizlenmek olduğu için maddi temizlik kapsamındadır. Şöyle noktamız gözüksün. Kişinin yalan konuşmaması, kin, kıskançlık duyamaması hangi temizlik kapsamındadır? Manevi temizlik kapsamındadır. Böylelikle boşluk doldurmalarımıza devam ettik. Sayfamızı değiştirdik. Şimdi sizlerle etkinliklerimize devam edelim. Evet, bekletiyorum çocuklar bir saniye. Evet. Şöyle bir e, yukarıyı da aşağı çekelim. Bunu geçelim ikinci etkinliğimize. Sizin için böyle şeyler daha zevkli. Aşağıda temizlik ile ilgili verilen iki cümleyi ayet ve hadis veya hadis olmasına göre birbirleri ile eşleştirelim. Şuradan daha güzel bir renk seçelim. Şu yeşili beğendim. Evet. Temizlik imandandır. Bu nedir? Hadis mi? Evet, hadis. Namazın anahtarı temizliktir. Bu nedir? Hadis. Elbiseni temiz tut. Peygamberimize ikinci gelen emir. Ayeti kerime. Evet. Aşağıda karışık şekilde verilen temizlikle ilgili verilen ayet-i kerimeyi anlamlı bir cümle haline getirelim mi çocuklar? Evet, bence getirelim. Ne olacak? Allah iyice, bence şüphesiz ki en başta olacak. Şüphesiz ki Allah iyice temizlenenleri ve çokça tövbe edenleri sever mi? Ne dediniz? Sizce ne olacak cevap? Sıralayın bakalım. Tabii ki başa ne gelecek? Şüphesiz ki olacak. beş. Şüphesiz ki kim? Allah. bir. Ne yapar? Tahmin edin bakalım. Sizler yazın bir kağıda. Ben de ona göre tamamlayayım. Siz de ne yapın? Böylelikle kontrol edin. Doğru mu yapmışsınız? Ee, yoksa yanlış mı yapmışsınız?
Şunu kapatayım. Oo.
Aynen. Şeyde
Şurayı açayım. Kusura bakmayın. Ee, evet. Yap, yapın bakalım ne olacak? Şüphesiz Allah çokça tövbe edenleri dört, dört gelecek buraya. Tövbe edenleri altı ve sekiz temizlenenleri, nasıl temizlenenleri? İyice temizlenenleri ne yapar? Sever. Devam edelim konumuza. Yukarıyı çekeyim sizin için. Evet, biz temizlik konusunda e, neyi öğrendik? Abdesti öğrendik. Abdestin e, farzlarını öğrendik. Abdestin alınışını öğrendik. Abdestimizin farzı kaç taneydi? Dört taneydi değil mi? Eminim ki hepiniz hatırlıyorsunuz. Abdestimiz olmadan biz namaz kılabiliyor muyuz? Hayır, namaz kılamıyoruz. Bizim dinimizde ibadetin en önemli şartlarından birisi nelerdir? E, temiz olmaktır. Gelelim konuyu zaten daha önce anlattığımız için doğru yanlış kısmımıza. Kalemimizi aldık. Dinimizde bazı ibadetleri yapabilmemiz için temizlik temel şartlar içinde yer alır. Doğru mu? Evet doğru. Abdestim yoksa ne yapamıyorum? Namaz kılamıyorum. Abdest alarak kişi kendisini Allah'ın huzuruna çıkmak için hazırlamış olur. Evet düşünün, namaz kılarken Allah'ın huzuruna çıkıyorsak onun huzuruna, yani karşısına temiz çıkmalıyız değil mi? Yani şöyle düşünün, bir belediye başkanının, bir kaymakamın, bir valinin karşısına pis çıkabilir miyiz? Hayır, çıkamayız. Onlar bir insanken onların karşısına bile pis çıkamıyorsak ne yapmamamız lazım? Allah'ın karşısına da çıkarken temizlenmemiz lazım değil mi? Evet. Abdest alırken kişi yüzünü ellerinden önce yıkamalıdır. Hayır, önce elini yıkayacaksın ki daha sonra elinle yıkadığın yerler temizlenmiş olsun. Abdest alırken kişi en son ayaklarını yıkamalıdır. Evet, doğru. Nokta nokta almak hem maddi hem manevi temizlik kısmında yer alır. Nedir bu abdest? Neden? Hem elimizdeki, yüzümüzdeki, vücudumuzdaki kirlerden götürüyor manevi, hem de bizi ibadete hazırlıyor. Bizi Allah'ın huzuruna çıkmaya hazırladığı için manevi temizlik. Kişi abdest almaya başlarken mutlaka nokta nokta çekmeyi unutmamalıdır. Ne çekmeyi? Besmele, yani Bismillahirrahmanirrahim demeyi unutmamalıdır. Abdest alırken uzuvlarımızı üçer defa yıkamamız Peygamberimizin neyiymiş çocuklar? Sünnetidir. Yani Peygamber Efendimiz yaptığı için biz yapıyorsak biz buna ne diyoruz? Sünnet diyoruz. Bize ekstra sevap kazandırıyor mu? Sevap kazandırıyor. Müslümanların topluca ibadetlerini yaptıkları, yani namazlarını kıldıkları nokta nokta ve mescitleri temiz tutması gerekir. Müslümanlar hep birlikte nerede namaz kılıyor? Hatta şu an kapalı, e, gidilmiyor oralara. Evet, nereler buralar? Camiler değil mi? Devam edelim.
Evet, şöyle bir bulmacamız var. Yapalım bakalım. Arkadaşımız Ahmet. Önce abdest alıp sonra camiye gitmek istemektedir. Abdesti hangi sıraya göre alacağını belirtip sonra camiye giden yolu bulalım. Açalım bakalım, şöyle bir gösterelim. Evet. Ahmet'in önce ne yapması lazım çocuklar? Önce niyet etmesi lazım değil mi? Bir. Daha sonra elleri yıkaması lazım değil mi? İki. Sonra ağzına, daha sonra burnuna su vermesi lazım. Sonra yüzünü yıkaması lazım. Sonra kolları yıkaması lazım değil mi? Daha sonra nereye? Başı meshetmesi lazım. Daha sonra kulakları yıkaması lazım. Boynu burada vermemiş ve en son ayaklarını yıkaması lazım. Hadi bakalım çocuklar, sizler de bilgisayarınızdan Ahmet'i camiye ulaştırın. Ben de sizlerle birlikte camiye ulaştırmayı deneyeceğim. Şuradan Ahmet'i başlatalım bakalım. Gittim, gittim, gittim. Buradan gittim. Şuradan saparsam ileride yolum tıkalı, gitmiyorum. Bak şurada yol tıkanıyor, o yüzden orayı tercih etmedim. Şuradan gittim, gittim, gittim. Döndüm, döndüm, döndüm. Geldim. Yukarı çıktım. Buradan gidersem yine yol tıkalı. Gitmiyorum. Buradan gidersem mi? Hadi gideyim. Buradan gittim, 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 gittim. Hop, çok dolandım. Buradan da gittim. Bulabilecek miyim sizce? Böyle buradan gidiyorum. Bence şuradan gitmeliyim. Bakın. Buradan gidersem burada ne var? Ağaç var. Geldiğim yere geri dönüyorum. Ama ben ona inanmıyorum ve kendi bildiğim yoldan giderek böyle burayı da dolanıyorum. Bakın çocuklar ne kadar çok dolandım. Geldiğim yere geri gittim. Çok yoruldum. Devam, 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 devam. Koşuyor Ahmet namaza yetişmek için ve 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 camiye Ahmet'i ulaştırdık. Abdestini aldı, namazına yetişti. Evet. Evet. Böylelikle e, burada kalıyoruz. Çünkü yeni konumuz olan bedenimi ve giysilerimi temiz tutarım kısmına geçmedik. Öncelikle İslam dini ve temizlik konusunu öğrendik. Temizliğin dinimizde ne kadar önemli olduğunu, Kur'an-ı Kerim'de bununla ilgili ayetlerin yer aldığını, Peygamber Efendimiz temizliğin çok önemli olduğuna sık sık vurgu yaptığını e, söyledik. Temizliğin evrensel bir değer olduğunu, dünyanın her yerinde çok önemli olduğunu söyledik. Temizliğimizin sağlığımız için çok önemli olduğunu zaten biliyorduk ama şu an koronavirüsle mücadele ederken bunu daha iyi anlamış olduk. Ee, temizliği kaça ayırdık? İkiye ayırdık. Neydi? Maddi temizlik, manevi temizlik. Maddi temizlik görünen kirler, el, yüz, beden, çevre, okul, giysi, diş temizliğiyken manevi temizlik insanın içinin temiz olmasıydı. Kötü düşüncelerin, duygularının kalbinde olmaması demiştik. Abdestten bahsetmiştik. Abdest bizim dinimizde çok önemliydi. Abdestim yoksa namaz kılabiliyor muydum? Hayır. Abdestimin olmazsa olmazı kaç taneydi? Ne demek istiyorum yani? Farzı kaç taneydi? Dört taneydi.
Neydi bunlar? Yüzü yıkamak, kolları dirseklerle birlikte yıkamak, başın dörtte birini suyla meshetmek yani hafif ıslatmak ve ayaklarımızı topuklarla birlikte yıkamak. Bunlar neydi abdestin farzları, yani olmazsa olmazları. O zaman bunlar olmuyorsa abdest oluyor mu? Hayır, olmuyor. Çünkü bunlar bizim neyimiz? Olmazsa olmazımız. Ama bunların yanı sıra ne vardı? Niyet etmek vardı, besmele çekmek, ağza buruna su vermek, e, kulakların içini temizlemek, boynun arkasını temizlemek var mıydı? Vardı ve bunları üçer kere yapmak neydi? Peygamber Efendimizin sünnetiydi. Yani Peygamber Efendimiz abdest alırken öyle yapmış mı? Evet, yapmış. Bizler de onun yaptığı gibi yaparsak sevap alır mıyız? Evet, sevap alırız. Evet çocuklar, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Ee, hepinizin bayramını şimdiden tebrik ediyorum. Ailenizle güzel bir bayram geçirmeniz dileğiyle. Hepiniz kendinize dikkat edin. Ee, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.